Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere Kuşadası, Yavansu Mahallesi'nde bulunan harika bir villayı tanıtmak istiyorum. Bu villa, Mistur Tatil Sitesi'nde plaja sadece bir dakikalık yürüme mesafesinde yer alıyor. Şimdi gelelim villa detaylarına. Brüt alan yüz seksen metrekare. Net alan yüz yirmi metrekaredir. Oda sayısı beş oda bir salon. Kat sayısı üç katlı ısıtma, klimalıdır. Banyo sayısı iki adet balkon. Kat mülkiyet tapulu olup güvenli bir yatırım imkanı sunuyor. Her katta W C bulunmakta, ikinci ve üçüncü katta ise Hilton banyosu mevcut. Bahçede barbekü keyfi yapabilir, arka bahçedeki mutfak tezgahında hazırlıklarınızı yapabilirsiniz. Kum plaj alanına çok yakın olan bu villa, site içinde restoran ve kafe bar gibi sosyal olanaklara da sahip. Konum avantajları, Kuşadası A V M, Kipa Alışveriş Merkezi ve Sosyete Pazarı'na oldukça yakın. Şehir merkezine araçla sadece beş dakika mesafede bulunuyor. on iki kilometrelik mavi bayraklı Long Beach plajına komşu, eczane, özel klinik ve eğlence merkezlerine çok yakın bir konumda. Bu harika villada yaşam sizleri bekliyor. Geniş veranda, muhteşem bir bahçe, arka bahçede barbekü ve mutfak tezgahı ile keyifli bir yaşam sunuyor. Villa krediye uygun olup tüm evrakları eksiksizdir. Detaylı bilgi ve yerinde sunum için hemen şimdi iletişime geçin. İletişim bilgileri Necdet Karalı Kuşadası, Remaxpasha. Telefon sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli sekiz elli beş kırk beş. Karalı'ya abone ol ve takip et. Unutmayın, Karalı kazandırır. Bu eşsiz fırsatı sizlere sunmaktan mutluluk duyan gayrimenkul profesyoneli Necdet Karalı olarak sizlere her zaman en iyi hizmeti sunmaya hazır.
Kuşadası'nın kalbinde bir rüya. Mistur Tatil Sitesi'nde satılık beş oda ve bir salon triplex villa Ege'nin incisi Kuşadası'nda hayallerinizi süsleyecek bir yaşam sizi bekliyor. Mistur Tatil Sitesi'nin huzurlu atmosferinde denize sıfır konumuyla göz kamaştıran bu beş oda, bir salon triplex villa size ve sevdiklerinize unutulmaz anılar biriktireceğiniz bir yuva sunuyor. Konum olarak Mistur Tatil Sitesi, Kuşadası'nın en gözde lokasyonlarından birinde, denize sadece birkaç adım uzaklıkta yer alıyor. Long Beach Plajı, Sosyete Pazarı, Kuşadası A V M ve Kipa Alışveriş Merkezi'ne yakınlığıyla da hayatınızı kolaylaştırıyor. Dış mekan olarak ise otuz otuz beş metrekarelik geniş verandasında güneşin tadını çıkarın. otuz metrekarelik arka bahçesinde sevdiklerinizle keyifli anlar yaşayın. Mangal alanı ve depolama alanı da cabası. İç mekanda kırk metrekarelik ferah bir salon ve açık mutfak size modern bir yaşam alanı sunuyor. Üç katlı villada toplam beş oda ve iki banyo bulunuyor. Böylece aileniz ve misafirleriniz için geniş bir alan sağlıyor.
Ayrıcalıkları ise tüm odalarda klima, ankastre set, seramik döşeme ve laminant parke gibi kaliteli malzemeler kullanıldı. Masif ahşap iç kapılar ve duşakabinli banyolar da villanın şıklığını tamamlıyor. Doğalgaz altyapısının bulunması kış aylarında da konforlu bir yaşam sunuyor. Necdet Karalı kazandırır. Bu benzersiz villayı sektörün deneyimli ismi Necdet Karalı'nın uzmanlığıyla keşfedin. Onun vizyonu ve müşteri odaklı yaklaşımı hayallerinizdeki eve sahip olmanızı sağlayacak. Siz de Karalı ile kazanın sloganıyla yola çıkan profesyonel gayrimenkul danışmanı Necdet Karalı, Kuşadası'nda sizi bekliyor. Unutmayın, bu sadece bir ev değil, bir yaşam tarzı. Hayallerinizi ertelemeyin, hemen arayın. Gayrimenkul sektöründeki en güncel bilgilerden ve fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olurken bildirim zilini de aktif hale getirerek yeni videolarımızı kaçırmadan izleyebilir ve bu sayede kazançlı fırsatları yakalayabilirsiniz. Eğer Kuşadası'nda gayrimenkul satmak ya da satın almak istiyorsanız doğru çözüm ortağınız olarak bize ulaşabilirsiniz. Size en iyi hizmeti sunmak için buradayız. Telefon sıfır beş yüz altı sekiz yüz elli sekiz elli beş kırk beş. Sağlıklı ve esen kalın.